Günaydın. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir diyoruz. Para bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir diyoruz. Neyi seçiyorsak kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla olması için ne gerekir diyoruz. Bunun kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla açığa çıkması için neler mümkün diye soruyoruz. Sürekli oraya kolaylığı, neşeyi, ihtişamı ekliyoruz. Sizce bunu niçin yapıyoruz? Para sana kolaylıkla demezsen her türlü gelir, fakat sen zorlanabilirsin para yaratırken. İşte bir şey seçtiğinde, bir şeyi aldığında, bir şey öderken, bir yere giderken, biriyle merhaba derken, ilişkilerinde, bankalarda, bedeninde kolaylığı, neşeyi ve ihtişamı yakasına böyle bir gül gibi, rozet gibi eklediğinde o kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla sana gelmeye başlar.